Evet, hepinize selamlar arkadaşlar, ben Delta. Bugün sizinle C S bir nokta altının en hardcore, en zor map'ini oynayacağız arkadaşlar. Ee, öncelikle ben şöyle söyleyeyim, biz e, yani yaklaşık bir yıl önce falan bu map arkadaşlar e, Türkiye'deki tanıdığım en iyi beyopçularla denemiştik. Fakat sadece üç üç saatte dördüncü bölümüne gelebildik ve map e, bir yetmiş bölüm falan var, daha fazla belki de. Map'ın rekoru yedi şey dakika ve biz üç saatte sadece dördüncüsüne gelebilmiştik. Yani Türkiye'de geçen görmedim. Geçen varsa e, yazsın abi ben map'ı geçtim diye, ama hani şunu yapmayın abi ben map'ı geçtim, hani biz de inanacağız. O şekilde değil. İşte altına bir rekor yollarsın abi, map'ı geçtim bu da kanıtı diye işte videosunu yollarsın falan filan. Neyse, şimdi map'imize başlıyoruz ve görmüş olduğunuz gibi hardcore map. Evet, böyle en başlara düşüyoruz arkadaşlar. Hani öyle bir hardcore map. Şuna bak ya, ileri gidemiyoruz ya, ileri ileri. Oo. Hadi abi. Ya of, bu sefer de fazla gitti. Normalde az gider, bu sefer de fazla gideceği tuttu. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, hadi abi. Abi çok güzel, hadi. Devam. Devam, yılma. Allah belanı vermesin. Abi çok güzel gitmiştik ya. Var ya yalnız videoda bunun birinci kısmını bile geçemezsem rezillik ya. Hadi abi. Abi yapma ya. Of. Çok zor abi ya. Mükemmel zor yani. O kadar mı söyleyeyim size. Oynamayan bilmez yani. Videoda izlemek <laughs> olmuyor gençler. Gerçekten çok zor. Aa, al. Bir daha deniyoruz abi. Sürekli böyle deneyeceğiz işte arkadaşlar. Bir üç saat boyunca böyle artık hani şu A D A D yapmaktan artık elimiz kırılacak yani, öyle söyleyeyim size. Bir o beni izliyor, bir ben onu izliyorum. Bir o beni izliyor, bir ben onu. Saka izliyorsan bu video kendisini bilir o. Hadi abi bak. Şuraya geçsem yeter ya. Şuraya geçsem bir şeref unvanını alacağım yani. Böyle unvan alacağım. Abi ne kadar hardcore map ya. Abi inanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Şu an ee, video başlayalı kaç dakika oldu bilmiyorum ama dört dakika olmuş. Gençler şu an gerçekten inanılmaz yani. dört dakikadır şu an burayı deniyorum arkadaşlar. İnanılmaz zor. Gerçekten inanılmaz zor. Kör olacağım şimdi ya.
Hadi abi. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Devam. Çok güzel. Abi işte bu be. İşte bu be. Birinci bölümü geçtik arkadaşlar. Birinci bölüm yani. O kadar zor ki map. Birinci bölümü geçince seviniyoruz ya. Ya burası daha da bir hardcore. Hardcore diyecektim ya. Neyse birinci bölümü geçtik. Ben şerefimi kurtardım en azından. <laughs> Siz e, map'ı deneyin arkadaşlar. E, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hani açıklama linkinde zaten bulabilirsiniz map'ın indirme şeyini. Açıklama linkine koyacağım. İndirin abi. Hani sadece iki dakika yapacaksınız abi. iki dakika yapacaksınız. Hani şunu yapacaksınız. Bundan sonrası gelmeyecek. Hani bundan emin olabilirsiniz. Ben olacakları şimdiden söyleyeyim. Hadi abi şunu bari biraz ilerisine gidebilsek ya. Oh. Hadi be. Çok güzel gidiyorduk. Bu kadar hep gene hard dedim ya. Bu kadar hardcore'da map yapılmaz ki be kanka. Aha ikincisi mi geliyor? Abi sonunda. Abi inanılmaz ya. Sonunda düştüm. Gerçekten inanılmaz. God damn it man. Neyse biz orayı geçmiş olarak algılayalım. Yani en azından kıl payı yani, değil mi? Yani oraya geçeceğim ben arkadaşlar. Geçeceğim ben. Gaza geldim. Şu an çok pis gaza geldim. Ellerim de yavaştan ısınmaya başladı. Map ısınmak da gerektiriyor biraz böyle. Yok geçeceğim orayı ben. Gaza geldim, geçeceğim. Isınıyorum yavaştan. Ve tam ısındığım zaman map'ın karşımda hiçbir şansı yok. Bitireceğim. Map'ı bitireceğim. Rekor kıracağım direkt. Şakaydı lan, o kadar da değil. Videoyu başlatalı yedi dakika olmuş abi ya. Tabi yarısını ben onu kesip içe koyacağım da siz sıkılmayın diye. Hadi. Abi ya of. Size map'ın ilerisini de göstermek istiyorum da geçmem lazım şurayı. Hani insan gerçekten map yaparken fıtık olur. Hani nasıl söylesem size. Hani eğer iyi bir hopçu oldun, iyi bir hop yaptığını iddia eden varsa hilesiz diyorum bakın. Ben zaten hile, kimin hile olup olmadığını anlıyorum. yirmi yıllık oyuncuyum diyorum. Ee, zaten belli oluyor arkadaşlar. Hani şu S B C'yi yapmadan adam gidiyorsa buraya bunny hilesidir zaten. Yani imkansız çünkü burada S B C'si gitmek. Ee, yapan varsa helal olsun diyeceğim yani. Aramızda yapabilecek varsa yapsın abi, bana demosunu atsın. Ben göstereceğim şimdi.
Hadi. Hadi. Bak şöyle rekord yazın arkadaşlar. Ee, ne olsun? Ee, Delta rekorum. Hani böyle olsun. Sonra onu bana atın abi. Bakayım ben ona. Yapabilen varsa tabi. Hadi ya. I miss you. I... Geliyor mu? Ya. Gene mi sonda? Yok abi geçeceğim. Ben map'ı kafaya taktım abi, geçeceğim. Ben geçerim diyorsam geçerim. Geçeceğim. Yani map'ı değil de şu kısmı en azından. Map'ı geçmem için bir üç saate falan ihtiyacım var çünkü. Pardon, map'ı geçmem için bir üç yıla ihtiyacım var diyecektim. Hani şu an A D yapmaktan kafam şey oldu yani. Hani diyorsunuz ya gözün yorulmuyor diye. Gözün yorulmuyor diye. Normal yorulmuyor da map hani sürekli böyle yaptığım hareketi şu an gözüm gerçekten yoruldu. Bunu söyleyebilirim. Bak geliyor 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 geliyor. Geliyordu yani. Artık gelemiyor. Ya tam diyorum, inanıyorum bak, tam gidiyorum böyle. Map değişti. <laughs> Map değişti. Ya gerçekten inanılmaz, map değişti ya. S V Gravity ile gidelim var, ne yapalım, S V Gravity. Evet gençler geri geldik buraya. Tam elim ısınmıştı ya. Tam elim ısınmıştı var ya, hani tam şey sürecindeydim. Böyle tam geçiyordum yani, map şey oldu arkadaşlar. Yani tam geçecektim eğer map şey olmasaydı. Abi şu map yapsanız var ya, ölseniz de gam yemezsiniz yani. Öyle bir map ya. İnsanın sinirlerini alt üst ediyor ya. Hadi abi. Hadi. Abi. Ha. Ucundan lan, ucundan ya. Cidden gideceğim bir de ucundan düştüm ya. Öyle gideceğim bana. Ucundan düştü. Saymıyorum. Ya şurada ya. Şurada şurada. Şöyle bir şu, şöyle bir mesafeden düştüm ya. Şaka gibi. Neyse.
Of, şimdi burayı yapmaya çalışacağız. Burası daha da bir hardcore galiba. Bakın arkadaşlar, hile açın abi. B O hilesi açın. Buraya gene geçemezsiniz. Hani burası S B C gerektiren bir yer yani. Hileye gelin abi, gene yapamazsınız burayı. Adam onun için ayarlamış burayı bak. Tam e, S B C istiyorlar. Zorluk yok. Ama S B C yani S B C'yi tam biliyorsanız. Bak ben mesela tam yapamıyorum. İnanılmaz ya. Hadi. İşte bu be. Abi çok iyi. Abi be geçeceğim. Buraya da geçeceğim. Fazla geldim ben oğlum, geçeceğim. Hepsini geçeceğim. Abi fazla gitti ya, inanılmaz. Lan ne güzel gidiyordum, fazla gitti ya. Of, o neydi?
There's one downside about living in the center of the U K.
Hadi abi.
It's the highest rate of radiation in this tiny, pitiful rock.
Yapabilirim ya. Hadi Delta'sın sen. Delta yapar. If you want, you can.
And the fact they never tell you.
Asiktir, şurası çok zor, hatırladım.
When your hair starts to fall out, radiation.
Abi yapardım biliyor musunuz?
It's a
Bitti sandım. Blok bitti sandım. İleri atlamaya çalıştım.
they never tell you.
Fark ettiyseniz jump yapmadım. Bloğa geldim böyle durdum blokta. Bak şöyle yaptım. Şöyle yaptım bloğun üstüne.
They never tell you.
Geldi. Geldi geldi. İşte bu ya. Biz buradan sonrasını geçememiştik. Biz buradan sonrasını geçememiştik herhalde. Abi şuna bak ya. Burayı nasıl geçeceksin yani? Aynen, biz buradan sonrasında pes etmiştik lan. üç saat diyorduk. Ben şu an gene kendimi geliştirmiş miyim? Ne yapmışım? Gene iyi geldim yani. Hadi be. Hadi. Aa kolaymış, dur dur yapacağım. Tam buraya geçmiştik, hatırladım. Buraya geçmiştik. Burası kısa ama zor. Burası kısa ama zor da hatırladım tamam. Bak şimdi burayı da yapacağım arkadaşlar.
Bizde zor sökmez arkadaşlar. Zoru başarırız, imkansız biraz zaman alır. Hadi be. Oo. Oho. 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 Hadi be. Yapacağım abi, ben burayı da yapacağım ya. En azından şu dört yeri geçsem yeter bana ya. İnanılmaz gerçekten. Şurayı da geçsem abi, hani içimde ukde kalmayacak en azından. Ya bak bir hop yapıyor. S B C yapsaydı orada geçmiştim şu an var ya. Ya gerçekten inanılmaz map yapmış adamlar ya. Hadi. Hadi. Abi gerçekten map yapan yani ellerinden öpüyorum ya. Kardeşim üşenmedim map yaparken ya. Uf, şuna bak. Hayır, mapın yapımcısını gerçekten çağırmak lazım. Kardeşim hadi bitir bir. Abi sonunda ya. Vallahi sonunda ya. Vallahi bak şurada beş dakikadır orayı kestim tabi siz görmediniz ama beş dakikadır cırkım çıktı ya şurada. Bir de şöyle deneyelim abi, kapatacağım gibi. Bir bakayım nasılmış. Oho hardcore. Bir iki dakikada burayı deneyelim abi. Belki geçeriz. Bir tarihe falan yazarız belki. Hadi abi çok güzel. Abi benden bu kadar ya, yok. Daha fazlasını yemiyor arkadaşlar çünkü map gerçekten çok zor, gözüm yoruldu artık yani. Bir de map çok şey böyle, nasıl söylesem size, değişik bir map yani, böyle karışık gibi, e, çok havasız oluyor, gözünüzü acayip yoruyor arkadaşlar. O yüzden videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Beğenip abone olursanız gerçekten çok mutlu olurum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E, mapı dediğim gibi indirme linkten indirebilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar.